Hayat belirgin çizgileri olan ve o çerçeve dışına çıkılmadığında denetim altında tutulabilen bir olgu değildir. Kontrollü ve temkinli olmanın bunu sağlayacağını varsaysak da çoğu koşul için bu geçerli olmaz. Ancak bu yanılgıyı yine de çoğumuz yaşarız. Hoşumuza gitmeyen e, deneyimlerimizin ardından bazı koşullardan kaçınır, bazı durumların tekrar yaşanmaması için onları düzenler, insanları, çevremizi, e, orada olup bitenleri ayarlamaya uğraşırız. E, belirli bir noktaya kadar bu akılcı ve işlevseldir. Rastgelelik ve umursamazlık bunun diğer bir kutbu sayılabilir. Ancak sıkı sıkıya kurallara bağlı, hayatı harfi harfine uygulanması ve uyulması gereken bir programmışçasına yaşamak, kişinin yaşam alanını ve hayattan aldığı keyfi daraltan bir şeye dönüşür. Kişinin ilişkide oldukları da bundan nasibini alır. Ötekinin bireyselliğine ve seçimlerine alan tanımayan, tahakküm edici ve egemenlik kurmaya çalışan bu hegemonik yaklaşım onları da bir noktada usandıracak ve tüketecektir. Kişi öteki üzerindeki bu denetimini kimi zaman maddi imkanlarıyla, kimi zaman ilgi ve yardımseverliğiyle, kimi zaman hastalığının ikincil kazançları çerçevesinde sağlamaya çalışabilir. Fakat bir noktada bu tutum karşı tarafa o kadar yoğun ve abartılı bir biçimde sunulur ki bunda bir acayiplik olduğu fark edilir. Örneğin yardım ve ilgi o kadar fazladır ki kişi kendi hissettikleriyle adeta baş başa kalamaz hale gelir ve bu ilgiden boğulur. Ya da alınan hediyeler ve maddi olarak sunulan imkanlar öyle bir boyut kazanır ki bu durum ötekini önemsemenin ötesinde bir manaya bürünür. Bu kişiler görünürde veriyor gözükse de örtük olan amaç kendi bağımlılık ihtiyaçlarını doyurmaktır aslında. Bunu çoğu zaman bilinçli olarak yapmazlar. Kişi yaşam karşısında o kadar çaresiz ve güçsüz hisseder ki kendini ayakta kalabilmek için kendini ve çevresini sürekli olarak düzenlemeye ve kontrol etmeye ihtiyaç duyar. Tüm bunlarla tek başına başa çıkamayacağı için de başkalarının varlığına sürekli bir ihtiyaç duyar. Kendi zorlanmaları ve kaygılarına onları da ortak eder. Bu kontrol çabasının altında aslında ne yatıyor olabilir? E, kişi aslında neyi inkar ediyordur e, ve bununla ne zaman yüzleşir? E, kontrol etme yanılgısı yaşamın bazı anlarında sarsılır. Sevilen birinin kaybı, doğal afetler, savaş, göç vesaire. E, kişi ne kadar denetlerse denetlesin ölüm ve doğa karşısındaki çaresizliğiyle bir noktada yüzleşir. Bu durum kişinin tutunduğu değerleri sarsar. Bunca çabayla kaçındığı bu ölüm dürtüsü ve yaşamın bir sonu olduğu gerçeğiyle bir noktada kaçınılmaz olarak yüzleşir.
Bütün bu kontrol ve sıkılığın altta yatan sebebi de aslında buna karşı koymak olabilir. Kayba, yitime, ölüme, zamanın akışına, yaşamın bir sonu olduğuna. Burada suçlu ne kendisi ne de yaşamın kendisidir. Sadece bütün bu belirsizlikle böyle başa çıkmayı öğrenmiştir. Ancak bunu sürdürerek de adeta kendi psikolojik ölümünü hazırlar. Çünkü hayatı duygusal yönden giderek fakirleşir, yaşamdan aldığı keyif ve istek düşer. Ee, yaşamı hayatın kendiliğindenliğine tahammülün olmadığı bir hale e, bürünür. Son olarak şunları eklemek istiyorum. E, belki de görülmesi, kabul edilmesi ve özümsenmesi gereken hayatın ikilikler barındırdığı, yaşam, ölüm gibi ve bunların hepsinin birer tesadüf üzerine gerçekleştiğidir. E, hayatın belirsizliğine karşı koymak yerine onu tüm yönleriyle kapsamak ve yaşamın kendiliğindenliğini kabul ederken seçimlerimizle birlikte içinde var olabilmeyi ve bu dengeyi tutturabilmeyi çabalamak daha uyum sağlayıcı olacaktır diye düşünüyorum.